Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd, muhterem kardeşlerim, memurluk ve işçilikle ilgili helal ve haramlara dinimizin bu memurluk ve işçilik hakkındaki bakış açısına inşallah bugünkü dersimizde bakacağız. Malum daha evvelki derslerimizde çalışmanın elinin emeğinden, kazancından yemenin faziletini, dilenciliğin kötülüğünü, geçim yollarından ziraat, ticaret, sanat bunları görmüştük. Geçim yollarından bir tanesi de hiç şüphesiz ki memurluktur ya da işçiliktir. Bir Müslüman gerek devlet dairelerinde gerekse özel işlerde, şirketlerde, şahıs mallarında memurluk ya da işçilik olarak çalışabilir. Bu caizdir. Bunun dinimiz açısından bir mahsuru yoktur. Yalnız İslamiyet insanların gönüllü olarak devlet yönetimine ve yargıya, yani insanlar arasında anlaşmazlıkları çözecek hakimliğe talip olmamalarını tavsiye eylemiştir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda genellikle Müslümanlara kendilerinin talip olmamasını, devlet başkanının kendisine lazım olan o kıvamda, o ehliyette olan insanları rahat seçmesine fırsat ve imkan tanımalarını arzu etmiştir. Hatta bizzat çok sevdiği sahabilerden bazıları kendisini devlet işlerinde görevlendirilmesini arzu etmişler. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şahsın kişisel kabiliyetlerini nazar itibarı alarak ona tavsiye etmemiştir. Bazılarına gönüllü kendisi vermiş, bazıları istediği halde vermemiştir. Ebu Zer el-Gıfari istediği halde vermediklerindendir. Sen zayıfsın, bu işlere hiç karışma demiştir. Çünkü devlet işleri milletin hakkını üzerine almak hakikaten çok büyük sorumluluk. Allah-u Teala emanetleri ehline vermemizi emreder. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Şimdi önce burada idarecileri sorumlu tutar. İdareciler öyle karakterde olmalı ki Allah'ın kanunu elinde bulundurduğu İslam Devlet Başkanı ve onun atadığı insanlar haliyle onların elinde Kur'an ve sünnet kaynaklı İslam hukuku olacaktır. Bu hukukun dışına asla ve kat'a çıkamazlar. Bu bir ihanettir. Çıkarlarsa ihanettir. Dolayısıyla kamu, milleti idare hususunda daha iyi bir insan varken ondan bir derece az, daha kabiliyetsizi seçerlerse, canım o da işi götürebilir ama olsun, ondan daha kabiliyet, daha yetkin, işini daha mahir, usta, bilgili yapabilecek birisi varken bir başkasını seçen Allah'a haindir, Resulullah'a haindir, bütün ümmet-i Muhammed'e, Müslümanlara da haindir. Çok önemlidir. Yani bu makama seçilecek olan insan dolayısıyla bu ihanetin içerisine düşmeyecek karakterde insan olacak. Onun için idarecilik yapan insan fevkalade alim, hukuku bilen ve o hukuku herkese karşı uygulayacak olan çok sağlam bir şahsiyet, çok sağlam bir karakter, çok sağlam bir takva, ahlak ölçülerine sahip olan insan olacak. Ama iktidar nefsin hoşuna giden bir şeydir. İnsan canı gibi sevdiği malını iktidar yollarında har vurup harman savurur. Görüyorsunuz adam o kıymetli mallarını bir seçim geliyor ki seçimde kazanabilmek, iktidarı elde edebilmek için nasıl saçıp savuruyor. Hiç gözüne görünmüyor malı. Demek ki yönetmek insanın ulaşabileceği son mertebedir. Onun üstünde insanın bir peygamberlik var. O da zaten Allah vergisidir. Çalışmakla ele geçmez. Onun ötesinde bir aslında yönetmek vardır. Yönetmek. Dolayısıyla yönetmek de insanları emrettiği için Allah'ı bilmeyen insanlar kendilerini Tanrı sanırlar. Çok tehlikeli bir nokta. Allah'ı bilmeyen, Allah'a kulluğu anlamayan insanlar yönetim koltuğuna oturdukları zaman kendilerini Tanrı sanırlar. Emrederim yapar derler. Kur'an-ı Kerim bunun örneklerini veriyor. Ene rabbukumul âlâ demiş adam. Ben sizin yüce Rabbinizim demiş adam. Yönetici. Bu duruma insanın düşmekten ne korur? Allah'a iman, ahirete iman, bu sorumluluk bilinci. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna dikkat çekerdi. İdareciler, başkanlar ve muhafızlar, yani emniyet güçleri, askerler, devletin üst düzey yöneticileri, bürokratları, bugünkü tabirle çok tehlike içerisindedirler. Vazifelerini yaparlarsa yeryüzünde barışı tesis ettikleri için, talebeler huzur içinde derse çalışırlar, bir misli onlara gider. Öğretmenler, eğitimciler huzur içinde eğitim yapar, bir misli onlara gider. Neden? Bu o barış ortamını, huzur ortamını sağladıkları için, sebep oldukları için. Malum eddâlu alel hayr kefaili. Hayra delalet eden, hayra yol gösteren, sebep olan yapan gibidir. Şer de öyledir. Şimdi adam Yönetimler istikrarı sağlamış, hukukun üstünlüğünü sağlamış. Dolayısıyla barış var, kardeşlik var, eşkıyalık yok. Herkes emniyet içerisinde. Tüccar rahat hareket ediyor. İnsanlar alıyor, satıyor, malını götürüyor, getiriyor, üretiyor, dağıtıyor. Dolayısıyla kazanıyor. Bundan insanlar ekmek yiyor. İşçiler, memurlar, insanlar, fakirler, fukaralar. Dolayısıyla bu ortamı sağladığından dolayı idareciler çok büyük bir sevap içerisindedir. Abidler, dervişler, zahitler gece herkes uykudayken uyanıyor. Huzur içerisinde teheccüd kılıyor, zikrullah yapıyor, Kur'an okuyorlar, ibadet yapıyorlar. Bu huzur ortamını sağladıkları için idareciler, İslam Devlet Başkanı ve onun altındakiler onların ibadetlerinin sevabının mislini kendileri de alırlar. Sebep oldukları için. O yüzden arş-ı alanın gölgesinde gölgelenen 7 sınıf insan, başka gölge de yok ahirette. Onlar Allah'ın arşının gölgesinin altında gölgelenecek insanlardır. Bunların birincisi İmamın Adil'ün diyor Peygamberimiz. Adaletli İslam Devlet Başkanı. Neden? Çünkü memleketteki bütün olumlu hareketler onun güzel yönetiminden kaynaklanmaktadır. Buna sebep olduğu için sevap alır. O yüzden İbrahim Ethem ömrünün sonunda o büyük veli tacı tahtını bırakarak Allah yolunda sufiliğe soyunmuş o derviş şöyle söyler: şimdiki aklım olsaydı devlet başkanlığını bırakmazdım. Tabi şimdiki akıl da orada kolay kolay ele geçmiyor. Önce bir manevi terbiyeden geçecek, şimdiki akla kavuşmak. Bu akılla insanlara yöneticilik yapar, herkesi kardeşi bilir, herkese hakkını verir. Hazreti Ebubekir Efendimizin ilk hutbesini hatırlıyor musunuz? Benim yanımda en zayıfınız ne kadar güçlü olursa olsun haksız olanlarınız. Benim yanımda en güçlünüz ne kadar zayıf olursa olsun haklı olanlardır. Hukukun karşısında güçlü zayıf olmaz. Devlet onun yanındadır. Adam aşiret sahibiymiş, kavmi kabilesi varmış, makamı varmış. Hukukun karşısında hiç işlemez. Peygamberimiz ne diyordu? Kendisine torpil yapmak istiyorlar bir adam için. İşte efendim onu affetsek bu şöyle adam böyle adam. Bizden evvelkiler işte bu yüzden helak oldu. Güçlü kuvvetli birisi hukuku çiğnediği zaman eşraftır, zengindir, güçlü kuvvetlidir diye onu affederler. Zayıf, gariban, fakir, fukaradan birisi suç işlerse hemen onu cezalandırırlar. Bu zayıflık alametidir. Hukukun neresinde var bu?
Bunun ne kadar çirkin olduğunu herkes bilir. Herkes bilir ama 21. asır olmasına rağmen, değil mi? Adam rektörse, Cumhuriyet rektörü suç işlemez de bütün rektörler yok bakarsın feveran eder. Adam başbakandır, bakandır ya da işte generaldir, suç işlemiştir, yakasına hukuk yapışır. Efendim bu da şöyle şöyle hizmet etmiş bir adam yani bunu da affetsek, bunu da görmeden gelsek ne olur diyorlar. Ne demek olur ya? İnsanlar bu yüzden helak olur. Adalet mülkün temelidir. Mülk yani devlet yani iktidar. Adalet olmasa gümbür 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 memleket yıkılır. Bu kadar basit. İşte bunu sağlayacak fevkalade karakterle beraber bir de dirayet vardır. Bazı insanlar son derece dindar, son derece nazik, son derece kibar insanlardır ama dirayet yoktur. Öyleyse bu iyi bir idareci olmaz. Bu tür insanların özellikle yönetimde görev almasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istememiştir. Bak bu hadisi şerifi tamamlayalım. İdareciler, başkanlar ve muhafızlara yazık. Çok yazık. Kıyamet gününde birçok gruplar ülke yıldızına saçlarımızdan asılıp gökle yer arasında sarkıtılsaydık da işi üzerimize almasaydık diye temenni edecekler. Ülker yıldızı oraya bir ip atılmış halat ve saçlarından asmışlar, yerle gök arasında sallanmaya razı, tek şu koltuğa oturmasaydık, şu idareci olmasaydık diyecekler. İdarecilik başa bu kadar bela. Aklı olan parasını da harcayarak böyle gitmez. Yitekliye yitekliye götürülür. Aklı olan. Aklı olan Hazreti Ömer gibi. Dediler ki ölürken ya senin oğlun Abdullah pırıl pırıl bir insan. Herkes de sever. Herkes güvenir. Sen benim yerime Abdullah halife olsun dersen herkes kabul eder. Gel bizi ihtilafa sokma. Yerine onu bırak. Millete arz et, onlar da kabul eder. Bu iş burada biter. Ne dedi biliyor musunuz? Bir evden bir kurban yeter diyor. Bir evden bir kurban yeter. Devlet başkanı olmak kurban olmaktır. Sorumluluk. Kenar-ı Dicle'de bir kurt kapsa bir koyunu gelir de adli ilahi, ilahi adalet Ömer'den sorar onu demiş. Geceleri uykusu gitmiştir. Milletin malını korumak, milletin canını korumak, milletin hukukunu korumak, milletin şerefini korumak için gece gündüz didinmiştir.
Öyle. Bunu yapabilecekler buyursunlar. Bunu yapamayacaklar hiç yükün altına girmesinler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu idarecilik ve yöneticilik ve koruyuculuk işlerine siz kendiniz talip olmayın. Eğer siz kendiniz talip olursanız Allah sizi işinizle baş başa bırakır. Ama siz talip olmadan sizi layıktır diye yöneticiler alır seçerlerse Allah daima arkanızda sizin yariniz ve yardımcınızdır buyuruyor. Dolayısıyla bizim dinimizde idarecilik istenmez, verilir. Yani talip olma, matlup ol derler. Yani isteyen olma, istenilen ol denilmiştir. Bu bakımdan idarecilikteki memuriyetler biraz netamelidir. İdarecilik kazai işler, bugün yargı diyoruz, yargıdaki işler, hakimlik işler, bunları da değerli kardeşlerim, konuyla ilgili hakikaten Efendimizin kitaplar oluşturacak hadis-i şerifleri var. Bu konu, bu asırda yargı konusu birçok insanın Allah muhafaza buyursun imanını bile alıp götürdüğü çok önemli bir mesele olduğu için bizim yöneticilik, idarecilik ve yargı karşısında Müslümanın ne zaman yanında olur, yardımcısı olur, ne zaman karşısında olur, tavır alır. Bunları inceleyen İlim ve İktidar adlı konuyla ilgili özel bir kitabımız var. Yeri gelmişken kardeşlerimize hatırlatırım. Bu meseleler enine boyuna orada yazılmıştır. Birçok eserler olduğu gibi o da bu manada okunabilir inşallah. Ama şöyle bir durum var. Bir adam var, meçhuldür, münzevidir. Evinde oturan bir insandır. Pek cemiyete girip çıkmaz. Bilgilidir ve bir iş vardır. O işi en iyi yapacak insanlardan biri kendisidir. Ama o memlekette onu kimse tanımıyor. Bu vasıflarını, bu özelliklerini tanımıyorlar. Bu adamın ben bu işi yapabilirim diye kendini tanıtması da ayıp değildir. Bunu Hazreti Yusuf'tan öğrendik biz. Allah Celle Celaluhu bu kıssayı Hazreti Yusuf kıssasında anlatıyor. Zindandan çıkarıldığı zaman kralın huzuruna vardığında adam kral ummadığı bir insanla karşılaştı. Yani rüyasını çözdü, sohbet etti, hayran kaldı bilgisine, görgüsüne, terbiyesine, dürüstlüğüne. Böyle gözünde değerli bir insan olunca Hazreti Yusuf ona dedi ki bana bu hazine işlerini, yani maliye işlerini emanet edebilirsiniz. Ben bunu bilirim dedi. O da ona o bakanlığı verdi. Demek ki buradan da anlaşılıyor ki insan kendisinin özellikleri tanınmayan bir yerde kendini tanıtmasında bir mahsur yoktur. Bu anlamda İslam devletinin Yönetime talip adayları seçilirken parti yahut da adaylar bir şekilde kendilerini tanıtacak, reklam demeyelim de tanıtım işlerine girişmekte de bir mahsur yoktur. Reklam olmayanı varmış gibi göstermek gibi bir hile, kusur taşıyabilir ama tanıtım başka bir şeydir. Dolayısıyla insanların kampanya halinde kendilerini tanıtmalarında da dürüst olduktan sonra bir sorumluluk yoktur. Devlet işlerinde neden bu kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şey yapmış, korkutmuş sorumluluk? Çünkü haksızlık yapma ihtimali var. Hukukun, Müslümanların, insanların hak hukukunu çiğneme ihtimali var. Veya o makama aldanarak zalimlerin zulmünü görmezlikten gelme, belki de destekleme ve alkışlama gibi yanlışlar olabilir. O yüzden İslam devletinin hilafet bittikten sonra saltanata, ısırıcı melikle, zorbalığa döküldükten sonra genellikle takvalı alimler devlet yönetiminden uzak durmuşlardır. Devletten vazife almamak için İmam-ı Azam'ın çektiği çileleri biliyoruz. Sohbeti uzatmamak için söylemeyelim. Adalet Bakanı o günün şartlarında yapmak istiyorlardı. Kadı Kudat başkadı, istemiyordu. Neden istemiyordu? Çünkü bu görevi kabul ederse halk, İmam-ı Azam gibi birisi bu görevi kabul ettiğine göre bu yönetim meşrudur diyecektir. Halbuki yönetim meşru değil. Kendinin sırtından kendilerini aklamak istiyorlar, temize çıkmak istiyorlar. Onlara bu fırsatı vermedi. Eziyet, dayak, işkence, hatta zindandaki o işkencelerden vefat etti, şehit oldu. Ama birinci talebesi Ebu Yusuf bu görevi kabul etti. Ona demişler ki ya hocam bu görevi kabul etmemek için öldü, eziyet ve işkence çekti. Sen nasıl bunu kabul ettin? Bunun da enteresan bir günü. O da yiğit insandı. Kaç defa o günkü devlet başkanının aleyhine fetva vermiştir. Haksızsın, ödemen gerekir diye. Dedi ki benim hocam bu görevi kabul etmedi. Evet, bunun için zindanlarda eziyet ve işkence çekti. Çünkü benim hocam biliyordu ki bu görevi kabul etmediği zaman arkasında kime görev verseler onlar da kabul etmeyecek yiğit hocalardı, yiğit alimlerdi. Ama ben bugün bu görevi kabul etmesem arkamda kabul etmeyi bekleyen bir sürü dal kavuk var. Onlara fırsat vermemek için ben bunu kabul etmek zorunda kalıyorum. Bu da çok enteresan.
Bu bakımdan devlet memurluğunu o tür büyük muttaki alimler devlet kapısına gitmeyi, idarecilerle düşüp kalkmayı çok benimsemezler. Onlara yakın olmak Allah'a uzak olmak derler. Nitekim bir konu konuşuluyordu. Ashab-ı kiramdan bir mübarek sahabi, ismini şu anda hatırlamıyorum, hep susuyordu. Muaviye Hazretleri ona dedi ki, büyük bir ihtimal Yezid'in veliahtlık seçimiyle alakalı bir toplantı. Sen niye konuşmuyorsun dedi, hep susuyorsun. Susuyorum dedi. Neden susuyorsun? Çünkü doğruyu söylesem sen bana kızacak, gazap edeceksin. Dalgavukluk yaparak seni memnun etmek için yanlışı söylesem Allah bana kızacak. Ne yapayım ben dedi. <laughs> Susmaktan başka çare bulamıyorum. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa felyekul hayran, ya hayrı söylesin, ev liyasmut, ya da sussun, konuşmasın. Ne diyor adam? Muaviye bir de sahabi efendimizdir yani. Ama mesele çok nazik. Oğlu kendisinden sonra devlet başkanlığına atıyor. Ya bu iş atamakla olmaz. Bu iş seçimle olur. Bu İslamiyet'in reddettiği bir iştir. Bu olmaz desen bana sen kızacaksın devlet başkanı. Her şeyi yapabilirsin. Seni kızdırmaktan korkuyorum. Olur desen Allah bana kızacak. Yok böyle bir şey. İslam bunu kabul etti. En iyisi susayım diyor. Zalimlere asla destek verilmez. Çünkü Hud suresinde bir ayet-i kerime وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ. Zalimlere meyletmeyin. Sevgi ve destek göstermeyin. Yoksa sizi cehennem ateşi çarpar. O bakımdan bilginlerin, alimlerin daima haktan, hukuktan yana olması lazım. İdarecilere doğru yolu göstermesi lazım. Bu doğru yolu gösterirken, hak ve hakikati söylerken başına gelecek eziyet ve sıkıntıları da karşılamaya razı olması lazım. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Doğru söyleyenin başına her zaman için sıkıntılar gelebilir. Bu olağan bir şeydir. Öteden beri bu iş böyledir zaten. Her halükarda ama mutlaka ve mutlaka zalimlerin karşısında ona nasihat, doğru yolu gösterme veya ikaz gerekir. Bu zulme, bu tür zulüm olan memuriyetleri de yapmamak lazım. Artık son söz, İslamiyet'in yasaklamış olduğu doğrudan Meslekler vardır, işler vardır ya da İslam'la savaşan insanlar vardır. Onların buyruğu altında memurluk yapılmaz. Mesela Peygamber Efendimizin içkiyle ilgili hadis-i şerifini görmüştük değil mi? İçkiyi yapan da, yaptıran da, taşıyan da, alan da, kendisi için alınan da, sunan da, sakilik yapan da hepsi Allah'ın lanetinin içerisine dahildir. Öyleyse bir Müslüman içki fabrikasına üzüm satamaz. Hanefi, kadim ulema, önceki alimler sen üzüm satıyorsun, yapıp yapmaması ona ait bir keyfiyet demişler ve bunu mübah görmüşlerdir. Sonraki alimler seddi zarayı, yani kötülüğe giden yolu kapatmak için bunun tahrimen mekruh, harama yakın mekruh olduğunu söylediler. Evet, Hanefilere göre de içki yaptığı belli olan bir adama üzüm satılmaz. Bu adama dükkan kiraya verilmez. Bu adamın işinde çalışılmaz. Gel ben bir içki fabrikası yaptım, alkol. Sen burada işçi memur olarak çalış ya da bunun nakliyesini yap ey şoför efendi. Olmaz. Faiz haramsa bununla alakalı sekreterlik, katiplik, memurluk yapılmaz. Veya bunun gibi daha örnekler çoğaltabiliriz. Bir şey ki İslam haram kılmıştır, onun üretimi tüketilmesinde çalışılmaz. Bir kurum ki doğrudan İslam'a savaş açmıştır, onun emrinde çalışarak İslam ve Müslümanlarla savaşma bir iş olarak kabul edilmez. Bunun bir tek istisnası vardır, aç kalmıştır. Eğer içki fabrikasında da çalışmazsa acından ölecektir. Etrafındaki Müslümanlar da kendisine duyarsız kalmıştır. Ölmemek için orada çalışacak fakat gözü daima dışarıdan, ücreti az bile olsa başka bir iş arayacaktır. Ya o olacak çalışıp gidiyoruz demeyecek, arayacaktır. Çok insan var böyle. Hocam bu da şimdi lüzumsuz olmadı mı bu misal diyebilirsiniz. Bir gün bazıları indi, ben aşağı arası camisinde. İki göz iki çeşme bir delikanlı. Efendim o ağlıyor böyle. Biz de o zaman işte helal lokma yemekle filan konu buydu. Kıvran bir şey söyleyecek, söyleyemiyor. Sonunda kıpkırmızı kesilerek, hocam ben pavyonda çalışıyorum. Başka bir yerde de iş bulamadım. Sağlığım da ağır işlere çalışmaya müsait değil. Ben ne yapacağım? Şu kadar çok çocuk sahibiyim.
İş arayacaksın. 5-6 sene sonra <laughs> o delikanlı çocuklarıyla beraber başka bir camide sohbet ederken kızdı oğlanını, elhamdülillah tekrar karşımıza. Ben hatırladım hocam, yok hatırlamadım işte. Ben sizden bu fetvayı soran insanım. Elhamdülillah başka iş buldum. Çocuklarımı helal yediriyorum. Hepsi de namaz abdest ediyor. Küçük küçük çocuklar da. Aramak lazım. Razı olmamak lazım harama. Allah Celle Celaluhu bizi bütün böyle haramlardan muhafaza ettiği gibi bu haram memuriyet ve işçiliklerden de muhafaza eylesin. Böyle belalara düşen kardeşlerimizi de kurtarsın inşallah. Değerli kardeşlerim, bu dersimiz bu sezonun son dersidir. Muamelelerle ilgili bahis burada bitiyor. Yeni bir konu açılıyor. Görüyorsunuz saat 9'da başladık, 9.25. Bu dersten sonra artık başka bir iş yapılmaz hale geldi. Zamanımız geçti. Efendim, bizim amacımız halbuki böyle bir bilgiden sonra Müslümanlar tekrar namaz ya da işlerine gidebilecekti. O zaman bitti artık. Bu sezonu böylece kapatalım. Allah nasip ederse istişare ederiz. Faydalı bulunursa tekrar Ekim'de mi Kasım'da mı önümüzdeki yılda inşallah nasibi müyesser olursa başlarız. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.